Anam zengin oldum sonunda. Morocco G G oldu. Ama buralara perma claim alabiliriz. Ooo, anasının nikahı. Hürmüz, bunu yapmayacaktın Hürmüz. Unify Anatolia için şuraları almamız gerekiyor. Evet, bir Adalar Savaşı patlar ya bu arada. Ne dediniz o işe? Bence bir Adalar Savaşı patlar dostlar. Patladı. Ne patladı ya? Ha şey patladı, pardon. <laughs> Ulan iki saniye önce ne dediğimi unutuyorum ya amına koyayım. <laughs> Gidelim patlatalım abi o zaman hadi. Allah'tan yeni padişahımız iyi ha. Fatih'i aratmıyor ha, harbiden. Kays- <laughs> Kayseri'ye fabrika. Kayseriler sürekli bir şeyler istiyor abi. Bohemya'dan helallik teklifi. Bohemya diyor ki ben diyor Polonya'yla düşmanım. Macar'la düşmanım. Sen de diyor Macar'a saldıracaktın diyor. Bu arada Macar, Aslan Macar, delikanlı Macar, Kral Macar, Polonyalıların hakimiyeti altına girmemiş, görüyor musunuz? Sırf bize eyalet olabilmek için Polonyalılara hayır demişler. Bizi P U alamazsınız. Önce Macar dostlar. Macar varken adaları ne yapacaksın ya? Macarların Türk olduğu doğru mu abi? Bu bilgiye nail olan bir arkadaş var mı aramızda? Bu kadar vassalı nasıl alabildiniz? Diplomasi limiti yok muydu? Osmanlı oynuyoruz. Osmanlı'da e, eyalet alıyorsun. Eyalet aldığın zaman herhangi bir sıkıntı olmuyor. Macarlar Hristiyan... Aa, Esnin gelmiş. İnsan bir selam verir lan, direkt konuya dalmış. Macarlar Hristiyanlaşmış Türklerdir ama ne kadar Türklükleri kalmıştır. Ha, konu Macarlara gelince hemen atlamış olaya. Tarih bilgisini konuş, konuşturmak için hemen atlamış. Avrupa'da yerleşik hayat ve büyük miktar üretim yapılan çiftliği Türkler getirmiş. Demircilik ve çiftçilik teknolojilerini ve zamanın ötesinde olan bilgilerini Türkler yaymış. Halil İnalcık anlatıyordu bir programda, Avrupa Türklere dua etmeli yoksa hastalık ve açlık içinde ölürlerdi gibisinden. Abi Macaristan'ın İngilizcesi ne? Hungary değil mi? Hungary nereden geliyor? Hunlardan gelmiyor mu? Mantıken Türk olmaları gerekiyor abi bu Macarların. Boşuna mı Hungary demişler? November. September, December, November mıydı? Öyle mi gidiyordu? Yanlış hatırlamıyorsam öyleydi. Yanlış hatırlıyormuşum. September, October, November, December. Aynen. Duvasir evlenelim diyor. Duvasir. Asıl olay veba gibi çocuk doğur, doğurmalarında karşılaşılan hastalıklar gibi hastalıkların şifasını Türklerden aldılar. Kara veba dünyada çok yaygınken Osmanlı'da çok nadir görünürdü. Kara veba varken Osmanlı var mıydı lan o zamanlarda? Kara veba çok eskiden değil miydi ya? Ne zaman çıktı kara veba? Ne zaman çıktı abi veba? Merak ettim, bir bakacağım ona. bin üç yüz kırk altıda başlamış. Osmanlı kurulduktan elli yıl sonra. Yani büyük değilmiş Osmanlı. Daha yeni zamanları. Taze zamanları. Veba bin beş yüzlere kadar görülmüş. Güzel bilgi. Bunu da öğrenmiş olduk. Sevgili Macaristan. Sen Türk oğlu Türksün. Sen Türk'ün önde gidenisin Macaristan. Kaç K ordusu var? yirmi bir K. Güzel. Osmanlı'nın çevresindeki diğer devletlerde imparator Kral ölümleri var vebadan. Veba zaten Avrupa'yı kasıp kavurmuş ya. Justinianus vebası var mesela. O ne oluyor Justinianus vebası? Çok güzel, çok hızlı düşürüyoruz. Ya Osmanlı oynarken çok zevkli kale düşürmesi bu arada. Ama Osmanlı'ya karşı oynarken işler değişiyor işte. Askerlerim çok zayıf, kafayı yiyeceğim. Ne yapmam lazım? Teknolojide de geri değilim. Sistan'a karşı otuz K adamla yirmi K'yı yeniliyorum. Nerede savaştığına dikkat et öncelikle. Dağlık bir bölgede mi savaşıyorsun? Ona dikkat et. Teknolojide geri değilim diyorsun. Askerlerini yeniledin mi peki? Teknolojide geri değilsin ama askerlerini yeniledin mi? Ona bir bak. Profesyonel bir ordu mu kullanıyorsun? Ona bak. Ordu profesyonelliği, profesyonelizmin ne durumda? Ona bak. Bu da etkiliyor çünkü. Disiplinine bak. Disiplinin kaç? O önemli. Moraline bak. E, Army Tradition'ına bak. Moral of Army veriyor burada gördüğün gibi. Bunları kontrol et. Kim ister lan sultan olmak? Hadi birinizi sultan yapıyorum. Türk İş direkt yazmış. Benim adımı koy abi. <laughs> Adam direkt benim adımı koy yazmış ya. Tamam hadi verdim senin adını. Ben daha sormadan yazmış Türk İş. Toprak moprak almaya gerek var mı diye düşünüyorum. Yo. Direkt eyaleti Macaristan hayırlı uğurlu ola. Bunu da Kore eyalet yapacağız. yüz diplo puan gelecek. Avusturya'ya perma claimler. Sıradaki hedef Avusturya. Peki burada koalisyon durumlarımız ne alemde? Bir tık koalisyon yiyebiliriz. Çok kolay gösteriyorsun reis. Anlamadım Ahmet, ne demek istedin? Sünni olmayan toprağa paşa ataman lazım. Ama toprak senin değilse atayamazsın. Oh my bro. Evet, Macaristan'dan bizim toprak almamız gerekiyordu. Alt F dört patlatayım mı burada bir tane? Bir oyun crash versin mi burada? Avrupa'daki eyaletlerin çoğunu annekslemek lazım. Toprak da değil, bölge atıyorsun. Yenir bence. A, a, Allah. Bir anda gitti oyun, gördün mü? Zaman geriye aksın. <laughs> Aynen aynen. O geldi aklıma vallahi. <laughs> Dudu muydu? Yapıyordu ya. Zaman geriye aksın. Ulan ne izlerdim ya? Ben on izlerdim. Beyblade izlerdim. Samurai Jack izlerdim. Nereleri alacağız ki abi biz bundan? Bir save patlat bence her ihtimal. Ya save orospuluğu yapmıyoruz canım, o kadar da değil. Alt F dört yaparız ama öyle save'e geri döneyim falan öyle bir şey yok. Patlarsa patlar. Bu arada biraz daha dövmemiz lazım bunu. Oğlum Army Tradition'ımız bayağı yüksek oldu bu arada. Şuraya bak. Üf. seksen altı nokta yedi. Çok iyi. Bol bol cami abi. İnsanlar ibadetini yapsınlar. Din önemli. Neyse çok da dövmeyelim. Bizim eyaletimiz olacak ya. Army Prof bok gibi demiş. İşte bok gibi değil bu arada. Gayet güzel. Onu çok hızlı yükseltiriz zaten. Sıkıntı değil. Hoca ben C K'cıyım. Her saniye elim sevdi. <laughs> Ben almayayım eyvallah. Eyaletimizi de yapıyoruz. Toprak da alıyoruz. Yani maksimum bu kadar alabiliyoruz eyalet yapıp. Daha fazlasını vermiyor Macar beyefendi. Alalım bu şekilde, alalım bakalım ne olacak. Şimdi şu paşa işini halledelim dostlar. Kor olması mı gerekiyor buraların? Kor da yapalım. Ne kadar ucuza yapıyorum bu arada. Paşa için yeterli toprak yok diyorsun. Şurayı da alalım o zaman. Ama çok agresifliğimiz oldu oğlum ya. Koalisyon yiyeceğiz. Ben koalisyon istemiyor ki. O zaman bir tur Akkoyunlu falan dövelim biz. Akkoyunlu'da da mı Turus'un var? Onda da Turus'un varmış. Gürcistan dövsek. C B'miz yok. Bunu dövsek olur. Tamam, bir tur bunu dövelim o zaman. Toulouse ve Korsika'yı alıp Provence vasal sal. Napoli kor geliyor. Evet, o muhabbeti biliyorum. Belki yaparız. Kaç K'sı var? yirmi iki K.
Bunları osuruğumuzla döveriz be. Osuruğumuzla. Lan bir şey diyeceğim. Biz top basamıyoruz mu şu anda? Niye basmıyoruz oğlum biz top? Manyak mıyız lan biz? Bir Allah'ın kulu da çıkıp abi top bas demiyor ya. Osmanlı videonda bahsettiğim Burgundy taktiği neydi hocam? O videoda yapmamıştın. Şeyi mi diyorsun? Katolik dönüp Burgundy'yi P U düşürme. O bir exploit. Din exploit'i yapıyorsun. Biraz karışık şimdi burada anlatamam onu. Basitçe Bizans'ı yok ediyorsun. Epirus'u yok ediyorsun. Buradaki bütün Ortodoks topraklarını alıyorsun. Sonra içinden Aydın'ı ve Menteşe'yi çıkartıyorsun. Ortodoks dönüyorsun. Ortodoks döndükten sonra e, Burgundy ile evleniyorsun. Burgundy ile evlendikten sonra tekrar Müslümanlığa dönüyorsun. Müslümanlığa döndüğün zaman tüm Müslümanlarla olan ilişkin artı elli artıyor. Onu birkaç kere yapıyorsun böyle dev basıp e, vasala toprak verip sonra bir daha Ortodoks dönüp bir daha Müslümana dönüyorsun. Bu şekilde tüm Müslümanlarla iki yüz ilişki kasıyorsun. Bir yandan da Burgundy ile evli olmuş oluyorsun. Ondan sonra devam. Yardır gitsin. Tekrar Müslümana dönüyorsun. Müslüman olarak tüm her yere eyalet alıyorsun. Burgundy'yi P U düşürüyorsun. Ee, İberya'ya çıkıyorsun. Kutsal Roma'yı yok ediyorsun. Burgundy de sende oluyor zaten. Çatır çutur Mehmet Ambition'a gidiyorsun. Olay o. Bir kere yaptım mı dersen hayır yapmadım. <laughs> Ama öyle oluyor yani. altmış dört ile alamıyorsun, harika. Bir oyuncu daha ne ister ki? Mükemmel. yetmiş sekiz harika. Dünyanın en güzel kuşatması. yetmiş sekizde alamasaydın anana söverdim işte. Reis çıkacak olan veya toprak aldıktan sonra yükselen isyanları nasıl kolayca bastırırım? Şimdi çıkmamış isyanları şu şekilde bastırırsın. Bastıramazsın da. Şuradan handle dersin, harsh treatment dersin. Biraz çıkışını geciktirebilirsin. Ya da National Unrest'ini çok fazla düşürürsen bunlar yavaş yavaş bir noktadan sonra sakinleşmeye başlıyorlar. Olay aslında National Unrest'le alakalı. Bunu mümkün olduğunca düşük tutmaya çalış. Baktın her türlü isyan çıkacak. Şuradan provoklayabilirsin. Mesela bak harsh treatment dersen bu elemana ne diyor? Şu anda yüzde yetmiş ya. Buna mesela harsh treatment dersen bu yüzde kırka düştü. Biraz daha geciktiriyorsun bu şekilde. Ama baktın çıkacak, git provoke revolt de. Hemen çıkart savaşta değilken. Git temizle, ondan sonra savaşına geç. Çünkü savaştayken çok sıkıntı çıkartıyorlar. Biraz zoom out yapar mısın? Yapayım. Asker götürürsen o bölgeye galiba o da geciktiriyor. Tabii askeri çıkacağı yerde tutarsan bir tık geciktiriyor ama kalıcı bir çözüm değil. Kalıcı çözüm istiyorsan Humanist I D'yi alabilirsin. Humanist I D'yi aldığın zaman bayağı bir sakinleştiriyorsun isyancıları. Burada bayağı National Unrest falan veriyor çünkü. Toleransla da alakası var bu arada. Şuradaki toleransın ne kadar yüksek olursa o kadar e, isyan etmiyorlar sana diğer dinle, dinlerdeki vatandaşların. Bunu burada wipe'lamamız lazım. Çok güzel. Çok temiz, çok profesyonel. Wipe nelere göre atılıyor? Sevgili Ada yazmış. Şimdi wipe atmak demek ne demek? Önce onu bilmen lazım. Şimdi birinci olarak disiplininin fazla olması gerekiyor wipe atabilmen için. Moralinin yüksek olması gerekiyor. Bu ikisi bir kere cepte. İkinci olarak ordu kaliten önemli. Mesela bak bende Yeniçeriler falan var. Bunlar daha fazla vuruyorlar. Şimdi sen savaşa girdiğin zaman belli bir süre veriyor oyun sana. Atıyorum diyor ki on gün içerisinde saldırdığın kişi şeyden çıkabilir.
Savaştan çekilebilir. Sen bu on gün içerisinde karşıdaki ordunun moralini, şuradaki yeşil zımbırtı var ya, o moralini sıfıra getirirsen bu adamlar tamamen wipe olur diyor. Wipe böyle atılıyor. Mantık bu. Sen o adamın moralini nasıl çok hızlı getirirsin oraya? Moral damage'ının yüksek olursa getirirsin. Moral damage bazı görevlerden geliyor. Bazı etkinliklerden gelebiliyor. Bazı birimlerin moral damage'ı yüksek olabiliyor. Moral damage de yapabilirsin. Ya da disiplinin fazladır. Birkaç günde çok fazla hasar vurursun. Çok fazla moral hasarına uğrar karşı taraf. O şekilde olabilir. Temel mantık bu. En basit şekilde böyle açıklayabilirim. Gecenin bu saatinde otuz kişiyiz bu arada. Eyvallah. Şaşırtıyorsunuz beni. Yani Karakoyun zaten Şii olduğu için kimse takmıyor fazla. Böyle bir anlaşma yapabiliriz de yapmalı mıyız? Biz bunlara neden daldık dostlar? <laughs> Bir görevimiz görevimiz var mıydı? Öyle zevkine daldık galiba değil mi biz bunlara? Ben her fırsatta ümidimi kaybettim. <laughs> Güldürdüm vallahi. Tamam. Ben o zaman bu savaşı böyle bitiriyorum ya. Biraz para da alsak mı? Hala para alsam mı diyorsun? Sen ne aç bir adamsın ya. Vallahi billahi. Korla olan abi H R içinden toprak alınca kaç kat daha fazla agresif expansion yiyoruz. Yani nasıl söyleyeyim ki ben şimdi onu sana? Kaç kat diye bir şey yok da çok daha fazla yiyorsun diye söylesem daha iyi olur. Şimdi hem H R içindeyse hem Hristiyansa çok fazla yersin. Çünkü hem dinden yersin hem H R içinden olduğunda yersin. Double girer yani. <laughs> Ama H R içinde Protestan falansa mesela o kadar yemezsin. Katolikse daha çok yersin. Yani imparatorun dini neyse o dinde o dinden bir toprağa saldırdığında çok yersin. Ama ben şimdi Şii bir toprağa saldırdım mesela. Hristiyanları çok da umurundaydı yani. Hiç umursamadılar bile yani. Ama Şii devletler umursuyor. Şii devlet olsaydı burada onlar umursardı. Korkanın çocuğu olmaz bence söyle. Atatürk. Atatürk dememiştir öyle bir şey. Yalan söyleme. Yalancısın sen. Yalancısın sen. Atam öyle bir şey demez. dört bin üç yüz dukayı ne yapacak bu devlet? Ne yapacak bu millet? Meslek ne? Ne yapacaksınız oğlum mesleğimi ya? Niye sorup duruyorsunuz? Osmanlı'da religious çakıl, çıkılır mı? Çıkılır. Niye çıkılmaz? Senin stratejine bağlı. Nasıl keyif aldığına bağlı. İstersen çıkarsın tabii ki. Ya şey, bence şöyle düşünmeyin dostlar. İşte Osmanlı'da şu ideaları çıkmak zorundayız. Ya da Fransa'da şu ideaları çıkmazsan oynanılmaz. Böyle bir şey yok abi. Sen neyden zevk alıyorsan onu yap. Git abi Polonya'yla atıyorum kolonici oyna yani, anladın mı? Sen ondan zevk alıyorsan eğer. Olur yani, neden olmasın? Tabii ki bazı ülkelerin bazı idealarla çok daha büyük avantajları var. Yok değil. Ama öyle oynamak zorunda mısınız? Hayır. <laughs> Yani nasıl keyif alıyorsan öyle oyna abi. Belki bu şekilde yeni bir şey keşfedersin. Belki E U dörde yeni bir soluk getirirsin. Olamaz, olamaz mı? Olabilir. Akkoyunlu niye yaşıyor usta? Hallederiz Semih. Takma kafana o kadar, boş ver. Akkoyunlu aslında orada yok. Orada Akkoyunlu yok. Sana öyle geliyor. Halüsinasyon görüyorsun şu anda. Orada Akkoyun Akkoyun yok. Görmedin onu. Şunu bak hala çözemedim ben mesela. Normalde İstanbul'dan daha fazla getirmesi gerekiyor. Ama Halep'ten daha fazla para getiriyor. Ben on bin saatim var mesela, ben bunu çözemedim. Neden böyle?
Bunu basalım. Artık Kürthaus basabiliyoruz. Küçük küçük güçlenmek hoşuma gidiyor. Japonya'dan bahsediyorsun değil mi? Küçük küçük güçlenmek hoşuna gidiyorsa şuradan Arda bile alıyorsun kardeşim. İstediğin gibi güçlenebilirsin küçük küçük. Sana mükemmel bir oyun deneyimi sunacağından emin olabilirsin. İstanbul'un etrafı da senin ondan. Nasıl yani İstanbul'un etrafı da senin derken? Burada benim trade gücüm daha fazla. Doğal olarak buraya protect trade yaptığımda daha fazla para gelmesi gerekmiyor mu bana? Halep'ten neden daha fazla para geliyor? Ben onu anlamadım. Ada Avusturya'dan nefret ediyormuş beyler. Ada Avusturya'dan nefret ediyormuş. Hemen A- Avusturya'yı yok edelim. Hemen Avusturya'nın sonunu getirelim abi. Şimdi bu eşekten savaşa girdiği için aracımızı alalım. Sana da diyelim ki Establish eyalet olan. Kral bu oyunu öğrenmeyi isteme batağına düştüm. Ne yapmak gerekli? Videolarımı izlemen lazım. Yani <laughs> öncelikle videolarımı izlemen lazım. Abone değilsen abone olman lazım. Ondan sonra azim lazım. Disiplin lazım. Ve akışına bırakman lazım. Zamanla oluyor. Kendine inandın mı başaramayacağın bir şey yok. Rehber videolarını izle. Daha yeni attım bir tane. Onu izle yeni başlıyorsan. Çok yardımcı olur. Bir de önüne gelen bütün E U dört şeylerini takip et. YouTuber'larını falan. O zaman hadi savaşalım, yeter bu kadar. Goy goy. Polonya beklesin biraz. Şu Provence'ı çıkartıp Napoli'yi deneyebiliriz. Bunu bir deneyelim. Sikiyo, Sikiyo, Sikiyo. Sikiyo'dan girelim abi. Şimdi buraya gitmek tabii işkence. Geçişler alınsın lütfen. Bu arada Fransa yok olmuş ya. Tarihsel elaylığımız var dedik. Fransa ile elay oluruz dedik. Görüyorsunuz işte. İtalya seferi başlasın hadi bakalım. Ne basacağız ki abi? Basacak bir şey de yok. Kürthaus basalım. Fars Devleti'nin orada Bam şehri var. Oradaki Great Project tüccar veriyor. Bayağı kullanışlı. Para konusunda sıkıntı yaşamıyorum ki ben bu oyunda. Özellikle Osmanlı falan oynarken. altı yüz duka soktu oyun bize. Harika. İyi ki para sıkıntımız yok dedik. <laughs> iki saniye sonra oyun amına koyayım. Abi Genoa'yı tümüyle işgal edip ticaret merkezini oraya al, deli para kasarsın. Genoa'yı tümüyle işgal edersen bütün Avrupa bana koalisyona girer şu anda. Bütün Avrupa ama. Alayı. Şöyle bir koalisyon yeriz. Genoa'dan alacağımız şey şunlar. Şu, şu, bir de şu. Bu. Provence. Şuradan Korsika'ya savaş sebebi oluşturabiliyor mu? Günün sorusu. Bak şuradan şuraya savaş sebebi oluşturabilir mi? Oluşturuyor olması gerekiyor. Roma'da pizza yiyeceğiz. Hedef Kızıl Elma abi. Alayı gelsin. Tabi sen oynamıyorsun ne de olsa alayı gelsin. <laughs> Avesta oynasın anasını satayım, ne olacak? Giren bana mı giriyor? Denemeden bilemeyiz abi, bakacağız. Bakacağız, göreceğiz. Bu ne diyor dostlar? Bitireceğim bu şekilde. Parasını da alalım hatta. Şöyle bir anlaşma. Şuradan Provence'ı salalım hemen. Eyalet yapalım. Şimdi sevgili Provence. Ananın neredesin Provence? Bu mu? Bu. Ne diyor? Aa, Korsika'yı alsın diyor. Bir de yüz development olsun diyor oğlum. Mecbur buna bir şeyler vereceğiz buradan. Kimdi lan o Provence al diyen? Çıksın lan ortaya. Avesta ismi nereden geliyor? Bu Avesta'yı ben çok önceden kullanıyordum. Ta YouTube yokken falan oyunlarda kullanıyordum. Avesta Zerdüşt'ün kutsal kitabı. Aynı zamanda e, Kürtçe'de bir anlamı vardı. Şey yanlış hatırlamıyorsam. E, bilge kişi anlamına geliyordu. Evet. Onu sonradan öğrendim ama. Hiç bilmiyordum anlamını. Kulağa hoş geliyor diye falan yaptım ya Avesta'yı. Zerdüşt değilim, Kürt değilim. Kulağa hoş geliyordu. Yaptım öyle. Sonra YouTube'u da öyle açtım. Hoşuma gidiyor diye. Kaldı öyle. Bazen değiştirmeyi düşünüyorum. Sonra diyorum boş ver kalsın. Gerek yok. Bilmiyorum ne yapacağız. Böyle gider herhalde ya. Akılda kalıcı bir isim Avesta bence. Farklı, seksi. Daha ne olsun. Hadi biraz eğitim verelim ordularımıza. Biraz eğitilsinler. Çok savaştılar. Kırım geberdi ya. Vallahi geberdi. Elay olalım, elay olalım, elay olalım. Ulan oldu mu lan? Oldu mu lan Elay? Oldu mu lan Elay seninle? Siz yeterince eğitildiniz dostlar. Hadi savaşmaya <laughs> devam. Bu kadar yeter eğitim. Marrakeş. Sevgili Marrakeş'i de vasal yapalım. Işûdü Kanunname. Bu Mahmut bir ölsün. Bizim Türk iş başa gelsin. Türk işe verelim bu buff'ı. Daha mantıklı olur. Avesta iyidir abi, kalsın. Ney seksi mi? <laughs> Pardon, gece gece uyarıcı kelimeler kullanmamam gerekiyor. Özür dilerim. Enflasyon artıyor gibi, sıkıntı çıkmaz inşallah. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. yüzde iki yüze kadar yolu var. <laughs> Alışkınız. Kim istiyor? Hemen yazın. Çabuk, çok seri. Portekiz seferinde ben general olmak istiyorum diyen kim var abi? Oha, saat gecenin bir kırk üçü ve burada kırk kişi miyiz? Vallahi duygulandım. Ahmet Yusuf verdim sana gitti ulan. Güzel. Güzel. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Siege'in çok güzel. Harika. E U dörtte ülkenin limitlerini sonuna kadar kullanarak oynamak çok yorucu ve zevksiz geliyor. Bu yüzden büyük ülke oynamak istemiyorum. Bence yanlış düşünüyorsun. Büyük ülkeyle oynamak çok daha zevkli bu oyunda. Özellikle Osmanlı gibi güçlü devletlerle oynadığında o gücü böyle sonuna kadar hissediyorsun ya. İnanılmaz zevk veriyor insana. Bir de ayrı bir zevk alma türü var. O da Arda bir gibi böyle tek topraklı bir devlette başlayarak çok güçlü bir orduya sahip olup önüne geleni çatır çutur dövdüğün zaman o da çok güzel zevk veriyor insana. Yani ikisinin de zevki ayrı. Mesela Avusturya alıp Kutsal Roma İmparatorluğunu kurup buradaki bütün devletleri vasalın yapıp bir ülkeye sağ tıklayıp Declare War deyip Confirm deyip oturup izlemek de mesela. Onun da zevki ayrı. Her şeyin zevki ayrı bu oyunda. Avusturya seferi gelecek. Şu Portekiz'i bir halledelim de. Bu arada şu elemanı şuraya götürelim. Hazır bak siyah bayrak yemiş. Kullandık bunu. Güzel oldu. Şuradaki elemanı da şuraya çekelim. Zaten yirmi üç K ordusu varmış. Reconquest Ceuta. Granada diyelim. Granada'dan girelim abi. İngiltere ve Kastil geliyor yanında. Yani gelirlerse gelsinler. Çok da lülü. yirmi, otuz beş, otuz dokuz. Aynen. Bir tane de amiral gelsin ulan chatten. Bir tane de amiral. Portekiz donanmasıyla savaşacak bir Piri Reis'e ihtiyacımız var.
Oyrat da zevkli bu arada. Harbiden Oyrat da iyi. Reis bir de Mısır ve Tunus'a trust bas. Onların liberty'leri düşürüp annexlemen lazım. Görev içinde o da sanırım. Hallederiz. üç bin altmış Ti on altı gigabayt RAM var ama yirmi beş F P S falan alıyorum. Nedeni ne olabilir? Bu oyunda böyle ya. Yapacak bir şey yok. Bende de dört bin seksen Süper var. Şu anda altmış F P S falan alıyorum işte. İşlemcinle alakalı bu arada daha çok. Türk, Türk iş seni almayacağım. Sen zaten şehzadesin, o yüzden almıyorum. Bak burada bekliyoruz seni. Şuradaki elemanlarımız gelsin. Buradaki gemilerimiz çıksın. Ordumuz basılsın. Allah belanı versin. Allah belanı versin senin etkinlik gibi. Savaşın arifesinde gelen etkinliğe bak. Yazıklar olsun. Avrupa'nın göbeğinde başımıza gelene bak. Oy. Anam burada yakalamaya iyiydi. Eksi iki yiyoruz. Kazanma ihtimalimiz çok zayıf maalesef. İyi vururuz vurmasına ama kazanma ihtimalimiz çok zayıf. Hemen kaçalım buradan. Şuraya kaçabilir misin? Kaçamazsın. Harika. Eyvah eyvah eyvah. Bu arada neredeyse kazanacağız abi. Gördüğünüz gibi. Ordular bir çıksın. Ben size göstereceğim, merak etmeyin. Mecbur. Bu savaşı yapmamız lazım. Öncü birlik bu gitsin. Bir ölçelim bakalım ne yapıyorlar. Kaç yedi? Eksi, eksi dört yedik amına koyayım. Burayı aldık. Tamam, çok güzel. Otur abi Mallaga'ya. Malaga'ya oturuyorsun. Yapabilirsiniz. otuz altı K gelmesin oradan ama. otuz altı K gelmesin oradan ama. Kaç? Ne zaman geliyor? on bir diyor. Bitirin şu savaşı. Bitiremediler ya. Allah kahretsin. Yetiştiler. Güzel zar atarsak hala dönebilir. Güzel zar atmamız lazım. altıya sekiz pek hoş değil. dörde of çok güzel sıfır attılar. Çok güzel. sekize dört kötü. Lan belki bir ihtimal alırız ha. iki kötü oldu ya. Bir tık kötü zarlar attık ama. Hadi oğlum lan. Hadi oğlum lan. Yapabilirsiniz lan. yediye bir. Hadi. Hadi. <laughs> Süper. Süper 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 süper. İçlerinden geçtik aynen. Almanya kurmak çok zevksiz. Koalisyon manyağı oluyorsun. Bir de religious turmoil yiyorsun. Almanya kurmak çok eğlenceli bu arada ya. Nasıl zevksiz? Hele Prusya falan gidiyorsan çok daha güzel. Religious turmoil o kadar sıkıntı değil ki bu arada. Çözersin onu çok rahat. Burada buraya girerlerse bir tık sıkıntı yaşarız ama. Umarım girmezler. Evet, bir generale daha ihtiyacımız var dostlar. En güçlü orduma bir general istiyorum. Bu sefer ben Zafer Ça- Çaparoğlu. İngilizce kullanmıyorum bu arada bilerek. Ananı avradını.
Bu ne oğlum? <laughs> Zafer sen neymişsin be? Atatürk müsün birader, bu ne ya? Kelebek gibi uçuyor, arı gibi sokuyor. Kesinlikle. Gördüğüm en taşaklı komutan. Harbiden bu ne ya? Çok fena oğlum. dört fire, altı şok, beş manevra, dört siege. Terminator harbiden. Ve üzerine şey de verdi bize. Burayı da açtı. Harbiden V I P komutan yani. Bak bak bak, İngiliz ordularını nasıl biçiyor bak. Onları da wipe. <laughs> Önüne gelene wipe abi. Dayı aylar önce bana bir Granada Endülüs kurma videosu söz <laughs> vermişti. Ya kusura bakma Mert. <laughs> Vallahi bilerek değil bak. Ben herkese söz veriyorum ama harbiden olmuyor yani. İmkanım olmuyor. Ne yapayım abi? Başka şeylerle falan uğraşıyoruz. Çok fazla insana çok fazla sözüm var, tutamıyorum. Harbiden ben de rahatsız oluyorum ama. Elbet bir gün ya. Elbet bir gün. İngiltere bu arada nasıl çıkartmatıyor görüyor musun? Çoğu zaman böyle değil İngiltere. Genelde benim karşımdayken böyle oynuyor. Asker getiriyor. İngiltere harbi kendi savaşıma gelse kıyıdan saldırıp wipe yer. Kesinlikle öyle bu arada. Düşman İngiltere öyle, müttefiğin olsa beş K'yı zor görürdük. Burgonya'nın hikayesi gerçekte de öyleymiş. Adamlarda yönetecek erkek kalmayınca Avusturya'ya geçmişler. Bedavaya ilginç hikaye. Güçlü bir devlet olmasına rağmen. Evet, olay o zaten. Hatta Fransa ile Avusturya savaşıyorlar dostlar, Burgonya'nın tahtı için. bin dört yüz yetmiş yedi bin dört yüz seksen iki arasında oluyor dostlar. Burgonya Dükalı-, Dükalığı'nın son hükümdarı Cesur Charles'ın bin dört yüz yetmiş yedide Nancy Muharebesi'nde ölmesinin ardından mirasının kimde kalacağı konusundaki mücadeleyi ifade eder diyor. Bu savaşlar özellikle Fransa Krallığı ve Habsburg Hanedanı arasında büyük bir güç mücadelesine sahne olmuştur. Burgonya Dükalığı Orta Çağ boyunca Avrupa'nın en güçlü feodal devletlerinden biri haline gelmişti. Ancak Cesur Charles bin dört yüz yetmiş yedide Lorraine Dükalığı'na karşı savaşırken ölmüş. Ardından tek varis olarak kızı Maria, Burgonyalı Maria kalmış. Fransa Kralı on birinci Louis bu durumu fırsat bilerek Burgonya topraklarını ilhak etmek istemiş. Savaşın gelişimi. Fransa'nın mücadelesi, müdahalesi. on birinci Louis Burgonya'nın Fransız toprakları üzerinde iddialarını reddetti ve bölgeyi doğrudan Fransa'ya katmak için hızlı harekete geçti diyor. Habsburg'un tepkisi de şöyle olmuş. Maria, Kutsal Roma İmparatoru üçüncü Frederick'in oğlu Maximilian Habsburglu birinci Maximilian ile evlenerek Habsburg Hanedanı'nın desteğini almış. Bu evlilik Avrupa'daki güç dengesini değiştiren önemli bir adımdı diyor. Habsburg ve Fransa arasında Flandre, Artois ve Burgonya bölgesi için yoğun çatışmalar yaşandı. Bu bölgelerde şuralar oluyor, oyundan göstereyim. Artois şurası dostlar. Artois dediği yer. Flandre ve Burgonya diyor. Flandre neresiydi? Şu bölge miydi? Aynen, Flanders. Şu bölge, şu Artois bölgesi, bir de Burgonya bölgesi diyor. Burgonya'nın şuralar falan işte. Şu bölgeler falan herhalde. Onlardan bahsediyor. Buralar için savaşmışlar dostlar. Fransa Burgonya'nın büyük bir kısmını ele geçirmiş. Habsburglar da Flandre ve Brabant gibi önemli bölgeleri kontrol altına almış. bin dört yüz seksen ikide Arras Antlaşması ile sona ermiş bu savaş. Burgonya Dükalığı'nın büyük bir kısmı Fransa'ya geçmiş. Habsburglar Burgonya topraklarının doğu kısımlarını, özellikle Flandre, Brabant, Lüksemburgları Lüksemburg bölgesini korumuş. Maria'nın oğlu birinci Philip, yani Güzel Philip, Fransa Kralı on birinci Louis'nin kızı ile nişanlanmış. Bu da ilerleyen yıllarda İspanya ve Habsburg arasında güçlü bir bağ oluşturmuş. Olay bu. Yani Fransa ile Avusturya arasında geçiyor bu savaş. Ve kazanan Fransa oluyor aslında büyük oranda. Ama Habsburglar da kazanıyor tabii bir şeyler. Mary bir nevi manitacılık için ülkeyi satmış. <laughs> Hayır, Mary'de bir sıkıntı yok. Charles ölmüş abi. Charles öldükten sonra tahtta erkek kalmayacağı için öyle bir şey yapmış yani. O da gitmiş Fransa bizi işgal etmesin diye Habsburglarla anlaşmış. Ne yapsın kadın? Ülkesini kurtarmaya çalışmış yani bir bakıma. Ama başarılı olamamış maalesef. Kral, bu H R'yi kurarken Protestanlık çıkınca nasıl onları yok ediyoruz? Anlatabilir misin? Religious Center'lar çıkıyor. Bu Religious Center'lar tek şehirli topraklarda olursa eğer bunlara direkt savaş açıp Force Religion yaparsan o center yok oluyor. Ama iki şehirli topraklarda center olduğu zaman o center'ı yok edemiyorsun. Onun için bir toprağını alıp Force Religion yapman lazım falan. Biraz karışık bir iş. Bu Filistinliler bu arada Kartacalılardan geliyormuş. Bunu biliyor muydunuz? Ragusa'ya bak. Ay sen işgal mi ediyorsun benim şehirlerimi? Sen benim şehirlerimi işgal mi ediyorsun sen? Ya bakayım sen, sen ne yapıyorsun burada? He? Sen benim şehirlerimi işgal mi ediyorsun sen? Gel bakayım buraya, gel bakayım. Şarken aslen kimin imparatoru peki? H R'den farklı olarak o yıllarda Almanya yok. Avusturya. Reis, Kartacalılar milattan önce döneminde Tunus, Cezayir kısımlarında yaşıyor. Nasıl olmuş olay? Vallahi bilmiyorum. Celal Şengör'e sor, ben onun yalancısıyım. Bir röportajında öyle diyordu. Ben de ondan öğrendim. Hayda. Hayda. Türk İş. Türk İş dedik, bağrımıza bastık. Hakkında isyan dedikoduları var. Türk İş de gitti. Uyuyorum ben dedi, gitti. Ne yapacağız şimdi biz bunu? Türk İş must die. <laughs> Güzel üfürmüş. <laughs> Oğlum adam biliyordur bu arada. Öyle diyorsa öyledir yani. Abi bu event'ta her türlü isyan ediyor değil mi? Yo, bazen isyan etmiyor. Çağırıp dinleyelim bakalım Türk İş'i. İnşallah suçsuzsundur Türk İş. Sana güvendik. Takipçimiz dedik. Adını verdik. Bakalım ne olacak. Evet, Türk İş isyan etti dostlar. Türk İş hain çıktı. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun abi. Ne diyeyim ki? <laughs> Ulan Türk İş burada olsaydı ne dalga geçerdim ha. Şu elemanlarla gidelim, bastıralım Türk İş'in isyanını. Bu arada yeni eğrimiz de fena değil. beş dört üç iş yapar yani. Abi Celal ile İlber Filistin konusunda gü-, güzel öpülüyor. Ben bayağı araştırdım o konuyu. Kimse kusura bakmasın valla. Yani Celal Şengör'den iyi biliyorum diyorsan sıkıntı yok abi. Ben Celal Şengör'e inanıyorum yani o konuda. Benim için yeterli bir kaynak. Sen nereden araştırdın peki? Senin kaynakların neler? Ve an itibariyle Quality I D'yi bitirdik. Poliçemizi de alalım. Vasallardan daha fazla gelir ve annex maliyetimiz yüzde on azalıyor. Süper. Ne kadar oldu şimdi gelirimiz? Oh. Oh. Yarasın. Güzel. Yüzün üzerine çıktık.